İsrail ancak güçten anlar. Bir avuç Gazze'li mücahidin direnişi bile İsrail'in kimyasını bozmaya yetti. İran'ın attığı füzeler demir kubbelerini kevgire çevirmeye yetti. Bunlar bile kendini dünyanın sahibi zannedenleri ateşkese zorlamaya yetti arkadaşlar. Ve buradan miting meydanlarında, kürsülerde, ekranlarda, meclis kürsülerinde yüreğimiz yanıyor ama elimizden bir şey gelmiyor diyen iktidara sesleniyor. Bölgede kalıcı bir istikrar için Türkiye, İran, Mısır ve Pakistan arasında savunma paktı oluşturalım. Bu birlikteliğin caydırıcı gücünü hızlı bir şekilde geliştirelim, genişletelim. Bakın o zaman İsrail nasıl tir tir titriyor göreceksiniz. Ve iktidara yine sesleniyorum. Asıl bugün Büyük Orta Doğu Projesi'ne one minute deme vaktidir. Kanlı ittifaklara one minute deme günü bugündür. Asıl bugün İsrail'e, Amerika'ya one minute deme vaktidir.